Herkese merhaba. Bu videoda hiç mutfak deneyimi olmayan birinin bile rahatlıkla yapabileceği ve herkes tarafından oldukça sevilen bir lezzeti, yani çardak kebabının yapımını paylaşacağım. Önce kuşbaşı doğranmış olan etleri 1,5 çay bardağı su ile önden haşlayın. Eğer kuzu eti kullanıyorsanız su oranını azaltabilirsiniz. Çünkü kuzu eti dana etine göre daha erken pişer. Etin pişmesi için süre vermiyorum. Bunu etin dokusunu kontrol ederek anlayabilirsiniz. Eğer etiniz haşlandığında hala sert ise biraz daha sıcak su ekleyerek pişirme süresini uzatabilirsiniz. Genellikle tariflerde soğanı önden kavurmaya alışığız ancak bu tarifte soğanın çok ölmesini istemiyorum. Bu nedenle et yumuşamaya başladığında soğanları ekliyorum. Üstünü kapatıp 5 dakika daha pişiriyorum. En son artık etiniz yumuşayınca, tamamen yumuşayınca kıyılmış maydanozları ve baharatları ekleyerek karıştırabilirsiniz ve ocağın altını kapatın. Bu arada ben maydanozların sapını asla atmıyorum. Onları pamuklu bir ip veya sebze ile bağlayarak çorbalarda kullanmayı tercih ediyorum. 2 kat yufkayı 8 eşit parçaya bölün. Her biri için, yani her bir parça için 2 kat yufka kullanın. Uç kısımlarını suyla ıslatarak kapatın. Kızgın yağda altın sarısı olana kadar kızarttığınız çardak kebabınızı üzerine çırpılmış yoğurt ve pul biberli eritilmiş tereyağı dökerek mutlaka sıcak olarak servis yapın.